Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yani Diogo Jota vefat ettiği için ben de şöyle bir şey yapacağım. Diogo Jota'yı geldim böyle aldım, ilk on birime koydum. Ee, böyle botların maçına gireceğim. Diogo Jota'yla Diogo Jota'yla bayağı gol kasacağım yani. Hemen maçımıza girelim. Yes, yes. Bir botlarla oynayalım da. Diogo Jota'ya gol kasacağız ya. Arkadaşlar bu arada kırk beş videom kırk beş video yükledim. elli video yüklememe son beş video kaldı ve yüz yetmiş sekiz aboneyiz. yüz seksen abone olmamıza çok az kaldı. Son iki abone, lütfen abone olur musunuz? Arkadaşlar bu arada tezgahın üstünde yoğurt vardı. Aldım, tadına baktım, hala midem ağrıyor. Boğazımdan öyle bir tat geçiyor ki. Diogo Jota. Diogo Jota. Bir çalım. İkinci çalım. Üçüncü çalım. Bir çalım. Diogo. Of. Nasıl gol olmadı ya? Diogo Jota nerede? Hı, Diogo Jota evet. Haydi Diogo. Haydi Diogo. Attı Diogo. Arkadaşlar burada Liverpool bayağı bir babalık yapmış yani. Yani Diogo Jota vefat ettiği için yirmi numarayı yirmi numarayı hiç kimseye vermeyecekler. Şöyle ispatlamasını da yaptık. Şutumuzu çektik. Ama arkadaşlar bu arada saati görüyorsunuz. Bir buçuk. Arkadaşlar yani ben iki üç video gelir dedim de. Yani sürekli video geliyor. Bugün dört beş tane geldi. Diogo Jota. Bunu da attı.
Haydi Diego. Haydi Diego. Haydi Jota. Diego Jota. Hat-trick. Arkadaşlar kanalı ilk açtığımda bir sürü yani sürekli abone kazanıyordum. Artık niye öyle olmuyor ya? Videolarım sürekli yüz kişi, iki yüz kişi, üç, uf. Yani bin kişi, bin iki yüz kişi izliyor ama hiçbiri abone olmuyor. Yani o izleyen bin iki yüz kişi falan hepsi abone olsa şu anda bin aboneyi, iki bin aboneye geçmiştim ya. Ama yalnız şu golün güzelliği. Bunu Ronaldo'nun iki bin sekiz haline ver atamaz ya. Jota baba be. Arkadaşlar bu maç sadece Jota ile gol atacağım. Eğer Diego Jota eğer başka bir futbolcuyla atarsam e, video biter. Yanlışlıkla da sayılmıyor. Sadece Diego Jota. Jota. Uf. Şimdi midemdeki tat çok kötü ya. Arkadaşlar bu arada eğer yüzümü göstermemi istiyorsanız abonem üç yüzün üstüne çıkmak zorunlu bu arada. Hayır hayır, Yamal'la vurdum. Fırlattım, dışarıya gitti. Zaten fake yapacaktım dışarıya gitmese. Hadi be, yeter. Messi, Jota. Of. Çık. Tamam. Şimdi atacağım bakın arkadaşlar. İlla birisi rovaşata çekecek ama ayağa değmeyecek. Jota'ya kadar top uzanmadı maalesef. Ya Osimhen çekti ama dışarıya gitti. Hemen Jota babayla topu almaya gidelim. Tamı tamına beş sıfır, o beş golü de Diego Jota. Arkadaşlar ben e, yaklaşık üç ay önce de video çekiyordum ama o zaman sadece PES'te. E, bir de üç video vardı. Hiçbiri izlenmiyordu ama şu an yani ben bilmiyorum, izleniyor sürekli.
Abone de kazanıyorum. Uf. Jota koş sen oraya. Hey, Jota'ya topu verin ya. Hadi be. Hayır hayır. Pep Guardiola'yla vurdum. Oh, Allah'tan direkt oldu. Hayır, Messi'ymiş. Oh direkt. Ödüm kopuyor ya. Offside. Ay. Vurdum direkt. Messi ile vurdum direkt. Bir şey anlamadım. İyi ki de gol olmadı. Yoksa video bitiyordu arkadaşlar. Haydi haydi, ilk yarı bitecek zaten attığında. Bu ilk yarı Diogo Jota'ya beş gol kazandırdık. Arkadaşlar bu arada Diogo Jota şerefine bu video otuz dakikalık olacak. otuz dakika üstü. Şimdi Jota nerede burada? Değilmiş bu. Şu. Bakın. Gole bakın. He. Messi'nin penaltı noktasından daha yakın atamadığı yerden Jota atıyor ya. Bakın çıkardığım sese bakın yatakta. Minderin sesi o kadar kötü ki. Jota ile. Kaleye full Jota ile gideyim mi topu aldığımda? Nerede şimdi Jota? Bu. Lan. Hop. Hop. Yapamadık. Al onu be. Arkadaşlar burada Diogo Jota ölmeden beş gün önce evlenmiş. Yani nikah mı kıymış ne? Sanki üç çocuğu var diyorlardı. Yani bilmiyorum onu tam ya. Allah rahmet eylesin. Şöyle. Pep Guardiola al artık ya. Messi. Ay. <laughs> Osimhen'e Messi dedim. Uf, gole bak gole.
Uf. Şimdi anahtar buldum yerden, duvara vuracağım. Neyse ya, saat gece ikiye geliyor. Şimdi babam uyanık, yaşamayabilirim. Şaka şaka. Dövmez. Kızar. Şimdi o şişman. Messi Messi donun çok seksi. Bu Tony Adams'la bir golüm bile yok ya. Şu Tony Adams'la sadece bir gol atacağım. Onu da kendime şans verdim vallahi. Ay! Kurtardı. Panter oldu kaleci. Tony Adams deyince. Böyle. Ya ama o Foden mu ya? Foden mu ya? Ya Foden'la otuz golüm falan var. İhtiyacım yok Foden'a. Hadi video bitiyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Şaka şaka. Bitmiyor. Diogo Jota oyundan çıktı mı? Çıktı mı? Jota çıkmış galiba. Hayır. Hayır. Bakmam lazım. Hayır. Hayır. Neyse sekiz gol atabildik. Jota'yla. Arkadaşlar bu arada Fenerli olanlara sesleniyorum. Herkes bir dakika ya. Survivor'ın şeyini he, Acun Ilıcalı istifa ettiğini herkes biliyor. Ferdi'yi de o göndermişti ya. Ferdi de Fener'e gelmek istiyor. Gelirse çok iyi olur. Buradan olmadı. Hayır. Bu maçtan sonra bir maç daha yapacağım Jota babayla. Hop. Tony Adams'la gol. Nerede Tony Adams? Burada. Haydi. Bastır. Bastır koca olan. Şut çek koca olan. Uh. Arkadaşlar. Acaba Tony Adams'la kaç maçım var ya? Daha yeni bir gol attı.
Keşke. Arkadaşlar bu arada PlayStation Part iki gelecekti. Benim tabletim durmadığı için, benim tabletim öyle durmadığı için kardeşimin tabletini istedim. Vallahi vermediği için Part iki gelmedi. Basketbol oynayacaktım. Ama ben şu anda videoyu telefondan çekiyorum. Ne güzel basketbol oynayacaktık. Arkadaşlar bu arada e, basketbolun beş turu var. Yo dört mü? dört mü ya? He, beş beş. E, o zaman beş tane altıyı toplasak altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz. Yani video toplam otuz, otuz, otuz beş dakika falan olurdu. Yani benim tahminim böyle. Eğer yanlışsa yoruma yazın. Ben gelelim buraya. Hemen Diego Jota burada. Ne geliyorsa gelsin. Hepsini Jota'ya basacağım. yedi golü var. Arkadaşlar şimdi gelin Diego Jota'nın serbest vuruşunu test edelim. Bence güzeldir ya. Arkadaşlar burada herkes Real Madrid'in en sevdiği formasını yazsın. Benim mor forma. Hem de arkasında Ronaldo yazan. Ve şu anda üstümde. Dediğimin aynısı mor forma Real Madrid. Ee, arkamda yedi numara Ronaldo. Şimdi bir bakalım şuradan şöyle. Uy, çok iyi çizdim. Ay nasıl kurtardı? Ben Diego Jota ile buradan gol atana kadar gitmem. Gene atamadık. Bir şey olmaz. Şimdi buradan.
Diogo Jota. Ya çok gitti. Bir de penaltı atalım. Aşkına penaltıyı niye Osimhen atıyor ya? Oh, haydi. Atarsa video biter. Sözümü tutacağım, video bitecek. Çıkıyoruz. Sözümüzü tutuyoruz. Abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.